Arkadaşlar merhaba. Şükrü bizi bekliyor köşede. Şükrü'ye bir korku korku yapacağız dedi. Bizi arıyor namussuz. Şükrü'yü korkutacağız gofretle. Şimdi çıkacak şuradan. Yerinde bir duramıyor. Yanlış kişiyi de korkutmayalım da. Bekle Gofret. Gofret, senin tavuğuna kış dedi. Saldır oğlum. Saldır.
Gel gel.
Saldır. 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 Ulan köpek mi?
O benden korkuyor, ben ondan korkuyorum.
Saldır. Saldır.
Gel lan buraya. Gel. Gel.
Gofret. Lan yavaş.
İş yavaş. Tamam dur, sakin gel.
Köpek kö, köpek de köpek olma Gofret.
Gofret. Gel.
Vallahi köpeğe bile korkuttu.
Gel Gofret.
Ben şimdi arkasına... Bak şimdi sen. Gofret yakala.
Gel.
Yakala.
Gel buraya gel.
<laughs> Ulan köpek bile korktu senden, yemin ederim var ya.
Gel canım gel. Dur dur. Sakinleştirelim dur. Gel.
<laughs> Diyor ben hayatımda böyle insan görmedim.
Gel oğlum.
<laughs>
Ya yaklaşsın şimdi, nereye götürüyorsun? Gel. Buraya gel.
Dur araba gel. Araba çizecek seni.
Arabamı çizecek.
Hayvanı korkuttu ya.
Dur tasmasını bana bırak bırak.
Damağını çek bari. Yok yok.
Bana bırak ya.
Ya belli olmaz, ısırır mısırır.
Isırsın, bir şey olmaz.
Sev sev.
Kızım. Sen beni tanıma. Dur maskemi çıkarayım gel. Gel maskemi çıkarayım.
Oğlum o kokundan tanıyor zaten.
Şşt, tatlış. Ne yapıyorsun güzelim?
Arkadaşlar <laughs> Şükrü'yü korkutacaktık, gofret korktu. <laughs> Adam tipe baksana.
Korkar tabii. Hani.
<laughs> Vay jöle de sürmüş.
Aa, tipime laf söyleme. Tipim bak. Şşt, tipime laf söyleme.
Kardeşim. Şimdi söylemem kardeşim. Jöle de sürmüş gelmiş.
Hani tip de benim ya zaten.
Hı.
Tipime laf bak lan nasıl vur, nasıl vurguluyorum.
Yani tipine. Oğlum kızım sen nasıl yatırma yere lan.
Yatsın bir şey olmaz.
Ayakları, ayaklarını yıkıyoruz da komple kendini yıkamak zorunda kalmayalım.
Senin ağzını yerim ağzını. Tatlım.
Hadi öpüşün barışın.
Burnumu bir ısırıyormuş o. Renklik.
Lan helal olsun Şükrü. Köpeğe bile yoldan çıkardın, korkuttun. Yok böyle bir şey arkadaşlar.
Kızım. Gelsene. Gel kızım gel. Ne oldu?
Dur bakayım ben gelmeyeyim ne yapacak? Gofret nereye gidiyorsun? Şşt, nereye gidiyorsun?
Gel kızım gel.
Gel. Gel kızım.
Hadi babaya bay bay yap. Babaya bay bay yap. Hadi gidiyoruz. Gel.
Vallahi gidiyor. <laughs> Gofret. Gofret. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Adam köpeği yoldan çıkardı ya.
Ulan gofret. Namussuz gofret seni. Karşına ilk çıkan erkekle terk ettin beni. <laughs>
Gel. Gel kızım gel.
Şerefsiz, o tanıyor ya seni. Oğlum üstün pislenir, üstün. Hı.
Aa, ya.
Yeni bir aşk doğuyor arkadaşlar. <laughs>
Tatlış. Hani ver bir dal dudak ver. Gel.
Ver lan hayvanı sapık. <laughs>
<laughs> Ne alakası var, bırak. Ben severim.
Ali açmış mı kuşları?
Açmış. Ben şey yapıyorum mesela.
O zaman karnını doyuralım.
Bende vardı ya bir tane golden. Poğaça, poğaçayı ısırırdım. Gelirdi ağzımdan yerdi.
Tuncay da öyle yapıyor da. Ağzındaki bir şeyi bu alıyor, yarısını da ısırıyor yiyor. Ama seni bayağı tanımış ha. Yoksa
E kapının önünde o kadar mı az mı hırladı bana?
değil mi? İlk başlarda hırlıyordu. Ne oldu? Ne buldun? Kemik kokusu almıştır. Devam et, devam et. O kemik kokusu almıştır. Veya başka bir köpek işemiştir oraya.
Aynen gel. Gel kızım gel.
Bak. Başka köpek işemiş, ona şimdi işaretine bakıyor. Evet, yukarıda görüşelim bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Yukarı çıktık. Ali bir tane Hint güvercini yakalamış. Horoz güvercini.
Boncuk kargıyı kaldırdı.
Kuş tüy, tüy dökümü mü girmedi Ali? Sallabaş mı?
Salla baş diye çek.
He, sallabaş diye çektin.
İyileşim.
Evet, yeni bir güne merhaba dedik. Bakalım bugün nasıl bir şeyler yaşayacağız. Aşağıda action'ımız oldu. Köpek bile Şükrü'ye dayanamadı ya. Köpek kaçtı Şükrü'den ısıracak diye.
Ekmek bulma dünyası. Sen üstüme salarsan.
Vallahi billahi ya. Refleks antrenmanı yapıyorum arkadaşlar. Yakalayamadım. Bir zamanlar yabanileri bile elimle yakalıyordum. İşte öyle bir hızlı kuşçuydum.
Yunus Demir'in eşi.
Bugün action'ımız başka yerde olacak Şükrü senle. Aslanın yanına gideceğiz.
Göreceğiz aslan mı kedi yavrusu mu?
<laughs> Ne?
Aslan mı kedi yavrusu mu göreceğiz.
Ha, gönü göreceğiz. Bak aslan, Şükrü sana ne diyor? Aslan mı diyor, kedi yavrusu mu göreceğiz. Şu arada bahçede besleyen bir arkadaş var ya, tipi tip benim demişti, ısrar etmişti.
Bir kişi çıktı mı lan? Ben o, onun olabilir diye.
Onun arkadaşları.
Arkadaş nereden biliyorsun arkadaşlar olduğunu?
Ben baktım profillerine. Soy isimleri bile zaten aynı.
Mahalleden Şş, mahalleden arkadaşlarını mı toplayıp geldi getirmiş?
Aynen. Aynen.
<laughs>
Aynen. Profil resimlerinden <laughs> çıkarttım ben.
Onun araştırmasını yaptın yani.
Sıkıntı yok. Ya ben baktım, sıkıntı yok.
Lan sen ne çakalsın sen ya.
Çakallıkla alakası yok ki. Tek tek hepsine yüzde seksenine cevap verdim.
Sen.
Evet, hepsine beğeni yaptım. Arkadaşa dislike attım. Hayır, yani ne kümese eliyle koymasa bile ya kur yaparken diyor çektim diyor. Videonun sonunda videosu var diyor. Erkek dişiye bakmıyor diyor. Normalde ikisinin de kudurması lazım.
Ve belki öyle kur yapıyorlardır.
Ne o? Küs.
Onların kuru öyledir.
Bir haftadır yok götünü dön.
Yani sen niye gelmedin?
Yani. Yorumların yüzde doksanında diyor. Üç sene de geçse, bir sene de geçse.
Ya onu videonun içinde söyledim bilmiyorum. Ben muhabbet içinde söyledim zaten. Bizimki ha, beyaz geldi, şey geldi, dolapçı geldi.
Yani senin beyazdaki verdiğin örnek var. Kaldı ki yavruyken diyor resmini attın koydun ya, orada kırmızı göz bu kuş.
Ya resme ben takmıyorum. Göz farklı tamam.
Göz farklı.
Tip olarak değişebilir suratı falan.
Ya renk değişir.
Resime takmıyorum ama ha, kuşu oraya bıraktık ya.
Tip de renk değişir. Heh.
Kuş kendini belli ederdi. Ama arkadaş art niyetli değil. Bunu tekrarlıyorum. Arkadaş kendini inandırmış acemiliğinden. O benden de acemi.
Bir de şey diyorlar mesela işte kamera çok yakındı.
Toy toy. <laughs>
Yakından, yakından da çekmedin. Dışarıdan çektin.
Sikeceğim bir kuşunuzu amına.
Ha, sus.
Ay! Kamera bir kere yakın değildi. Artı kümese koydun. Biz o kadar muhabbet ettik. elli, elli dakika rahat oldu. Diğer kümeste çekim yap. Geri geldik. Kuş hala yerde duruyor. Erkek de uzakta duruyor. Öyle bakıyor. Kaldı ki buraya inen kaçaklarda bile buradaki erkekler yabancı kuş gördün mü atlıyor.
Saldırıyorlar değil mi?
Biz ayırt edemiyoruz kaçağı. Nereden ayırt ediyoruz?
Bizimkiler namussuz namussuz.
Erkekler... <laughs>
Macit arkadaşımız yazmış. Diyor senin diyor öyle kuşlara namussuz demen çok hoşuma gidiyor.
Hayır. Bırak, bırak kendi işini. Başka bir kuş bile gidip de ötmedi zaten. Buraya bir tane kaçak at hemen ötüyor.
Kuşu iplemediler değil mi?
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bu video bize ne getirir ne getirir bilmiyoruz ama bu videodan sonra gideceğiz.
Irkçılık yaptılar. Baskıya bak, sabuni baskı. Sabuni baskı mı?
Oğlum sabahtan beri burada kuşu.
Niye indirmiyorsun?
Ya oğlum otursana yerine ya.
Nerede ya?
Hani sen ellemeyecektin, kalkmayacaktın yerinde.
Oğlum olur mu lan? Sen de kırk yıllık şeye namusluluk öğretmeye çalışıyorsun.
Yo, gene ellemedim. Gene ellemedim.
Adam kırk yıldır visteyle çalışıyor.
Sa- sadece kuşu gösterdim. Kuş kaldırmadım ki.
Nasıl?
Hayır. Sanki kuşu gördüğümde böyle yaptım.
Hiç.
Yapmadım.
Hiç. Sanki kuşa gittin yanına şşt yaptın.
Yani hani şöyle yapsın.
Aha kaçak geldi.
Hani hemen hani
Yana indi yana.
Lan kalk.
Lan Şükrü, lan Şükrü.
Şey ne oldu?
Bakalım sabah kaça olacak mı ya?
Gördün mü totemi?
Totemi gördüm, çektim, onu yükledim de paylaşmadın. Tuttu totemin ama postan gitti.
Ee, ya gitsin ya, bir post attık ne olacak yani?
Arkadaşlar bu videodan önce büyük ihtimalle önce gelecek sıralama değişmese. Arkadaşımız dolapçıyı kaçırdı. Burada zaten videosu var, gidiş videosu. Sonra geldi bizim dedi ki ben bir tane postayı saldım kastın diye. Totem yapıyorum, kurban ediyorum dolapçı gelsin diye. Biz de buna affedersin taşak geçtik. <laughs> Ama sonra dolapçı geldi oraya ya. <laughs> Dolapçısı geri geldi. İki, iki kere mi uçurdun toplamda?
Yani doğru, iki kere.
İki kere uçurdu dolapçı.
İki kere.
Baya bir gitmişti, geri geldi.
İlk uçurduğumda da şöyle bir uzaklaştı, geri geldi.
Ama postadan niye vazgeçtin?
Hayır, eşi zaten kaçalı iki haftayı geçtiydi. İki haftadır ben salmadan dışarı çıkarmıyorum.
İyi de sataydın, bir şey yapaydın.
Yok. Hayır, ona bir tane arkadaş şey yaptı. Erkek de getirdi. Yani eş yapmam için erkek de getirdiydi.
Ee, hayır görmedim.
Yani dolapçıyı kaçırmaktansa postayı kurban ettim. Hediyeyi veren, hediyeyi getiren arkadaşa da kuşunu geri veririm, olur biter.
İyi de yine diyorum çok tesadüf oldu, öyle bir şey yok ki.
Nasıl? Hayır.
<laughs> Milattan önce kaç yılında yaşıyorsun oğlum sen?
Niye?
<laughs> Onlar o zaman varmış öyle şeyler.
Neyler? Anlamadım ki, konuyu anlamadım. Totem mi diyor? Neyi?
Totem kurban, şey kurban etmek, başka bir şey gelsin diye başka, hani ayrı bizim dinimizde kurban adak var da seninki öyle değil tabii.
He?
Gidip koyun koç deve kesmedin. <laughs>
Hayır, daha önce de yaptım bunu daha eski videolarda.
Gökyüzüne salmak.
O dedim o gideceğine bu gitsin. Onu daha önce de yaptım.
Öyle yapacağına bir kuş parasını bir garibana verseydin benim gibi.
Senin gibi.
He.
Ben hiç görmedim. Ama inkar da etmiyorum, yapmışındır.
Benim gibi derken benim gibi garibana.
He, ben de ben sen bir garibana verdin zannediyorum.
Ya o ayrı, o şeyleri ben paylaşmam etmem, onu bilemezsin zaten de.
Yok neyse, bu hareketi üç kere yaptım. İkisi tuttu. Demek ki bir tut bir tutma, bir tut bir tutma gidiyorsa
Ee, hadi bakalım.
ya bu postadan zaten vazgeçtiydi.
<laughs> Bundan bile bile kuşunu kaçırtıyor.
Sıkıntı yok.
Bir tip daha indirdik. İniyor, iniyor, inmek üzere. Sabah kaçağımız geldi. Güzel bir tip. Bunu sahibine vermeyeceğiz. Aslanın da olsa vermeyeceğim. Biz yakalayana kadar aslan gelir zaten buraya. Markası olsa bile vermeyeceğiz ha, ona göre. <laughs>
Verme verme. Ben gördüm.
Arkadaşlar kaçağımız geldi. Şansımız yine tipten açtı.
Bak değil mi?
Aç aç. Geliyor. Çok atma Ali. Ben kapının arkasına kamuflaj oldum arkadaşlar. Nefesler tutuldu. Şükrü nefesini tut. Oha Ali, ne yaptın Ali? Direkt atlayacak lan bu.
Yere at yere. Ali abi yere at.
Direkt yere atlayacak bu.
Rahmet gelsin.
Ben onu kepçelemek için.
O kepçeyi çıkarsan bizim kuşlar uçar. Çok çok yem attın Ali sen.
Kepçe. Kepçe müsait mi?
Kepçe müsait de kuşlar müsait olmayabilir. Ali dur, acele etme. Ali acele etme. Senin ecdadın bozuk. Ali, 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 Ali.
Adamın dibisin be. Uzayda gördüm.
Sana acele etme diyorum. Biraz vakit ayır. Videomuz dolsun.
Şşş.
Şükrü doldurur.
Ben seni bir dolduracağım Ali.
Uzayda gördüm kaça. <laughs> Ama bak ne yaptım, kuş oynatmadım ben.
Ben oynattım.
Dur. Tersten mi çıkartıyorum? Dur.
Bu taraftan çıkaracağım.
Ha buradan değil mi? Tersim döndü. Ha.
Evet aslan kardeşim. Aslan biraz sonra koşa koşa gelecek. Ali abime göstereceğim diyor videoları diyor. Sen diyor bana üç kağıt yaptın diye.
Biri gider biri gelir. Bak bu da aynı. Gaga yapısı göze bak. Bu.
Bu onun <laughs> dediği olmasın.
Onun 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 tip onun yok yok marka yok.
<laughs> İsim markası var mı? Yok. Tamam. Kimse sahip çıkmasın arkadaşlar. Bundan sonra küpçü oluyorum.
Yavru tip yine mi gitti?
Sök markalarını, şeylerini, boncuklarını.
Dur burada ya.
Tip bana yar olmayacak. Bari bak boncuklarını alayım. <laughs> Tipini sevdiğim ne de geliyor.
Ali erkek mi dişi mi? İşine yarar mı? Bir bak bakayım.
İşte bu.
Kızma kızma eke.
Nereden biliyorsun?
Daha genç ya.
Ya bir yürü git ya.
Bakayım.
Al dişi.
Ama bu tip
Fıstık gibi dişi.
Sana ne lazımdı?
tipçilikten çıkmış şeye girmiş.
Şimdi tip tipi de beğenmiyor arkadaşlar.
Macara girmiş.
Macar baskıya girmiş.
Macarla mı kırmışlar?
Yok tip ya kuş da.
Tip tip dişi.
Çok lekeli. Dişiye benziyor.
Dişiye benzemiyor dişi.
Oğlum çıkacak kaçacak şimdi.
Kuş da bu.
Yok yok halsizlik var ya. Daha çok genç. Hayırlı olsun.
E şimdi unutup kaçıracaksın onu. Bantlayın.
O yem yedi daha gitmez.
Ben onun resmini de çekeyim.
Vay.
Evet arkadaşlar bakalım süremiz ne kadar oldu bilmiyorum ama sabah çektiğimiz videoyla birleştirip bir action videosu yapmış olacağız.
Düğmeyi aldın mı sen? Şurada zil vardı, bir ara sökmüştüm. Takmıyor musun?
Ne diyelim, bu videomuz buraya kadar olsun. Kaçakla tamamlamış olduk.
Çok
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.